Merhaba sevgili gençler. Canlıların en küçük yapı taşı hücredir. Hücreleri ise tohumlar bize aktarır. Şimdi bir erik düşünelim. Eriğimiz. Dışında onu koruyan bir kabuk mevcut. Daha sonra bu kabuğu açtığımızda içerisinde bir katmanla daha korunmakta ve ortasında çekirdek yer almaktadır. Çekirdeği kırdığımızda ise tohumu ve genetiğini bize aktaran çok ince bir kısmı yer almaktadır. Bütün bunlar olurken biz bunların tesadüf olduğunu söyleyemeyiz. Bunu söylerken bir yandan da size kitabımızda geçen buğdaydan söz etmek istiyorum. Buğday ise ondan daha kıymetli bir nesne. Daha doğrusu yemek, yiyecek. Buğdayda ise bir tane buğdayı diktiğinizde ortaya çıkan 7 tane başak oluyor. Her bir başakta ise 100 tane daha buğday çıkıyor. Yani bir buğday 700 katlı binadır diyebiliriz. Şimdi gelelim kitabımızla bağlantısına. Tohum 700 Katlı Dünya adlı kitabımıza gelecek olursak, burada bizlere tohumun gelmiş geçmiş özelliğini, nasıl genetiğinin değiştirildiğini bizlere çok güzel bir hikayeyle anlatıyor. Siz de bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız kitabımız tam da sizlere göre. İyi okumalar.